Selamlar herkese. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Ben birkaç gündür aktif değildim. Aslında biraz ara verdim diyebilirim. Biraz dinlenmek istedim. Son birkaç ayda bayağı yorulmuştum. Bu üç beş günlük tatil bana iyi geldi en azından. Tabii tatil dediğime bakmayın. Bir yere gidip dinlenmedim. Evdeydim her zaman gibi. Biraz daha rahat olmaya çalıştım. Biraz Valorant'tan uzak kalmaya çalıştım. Ama şu an yeni kısımda gelmeye yakınken içeriklere geri dönelim dedim ve dün size bir soru sormuştum. Valorant hakkında sorularınız var mı? İşte yeni kısım hakkında sorularınız var mı diye topluluk kısmında ve Discord sunucumuzda siz de bu etkinliğe katıldınız. Katılanlara teşekkür ediyorum ve bu videoyu da aslında katılanların sorularını cevaplıyor olacağım bu video içerisinde. Tabii hepsi Valorant'la alakalı olacak. İşte Valorant'ın geleceği, hikayesi şudur budur, işte sonra kısımla alakalı. Onun için ben de hemen başlayayım Umut Küçük'ün sorusuyla. Umut Küçük demiş ki Kayo'nun geleceği zaman Cypher'ın eşi Nora'nın geleceği düşünülmüştü. Ve şimdi Cypher gibi bir ajan şantajcı gelecek. Dördüncü bölüm üçüncü kısımda gelmesiyle de bir not eklemiş. Sence şantajcı Nora olabilir mi demiş. Şimdi Nora'nın ben oyuna geleceğini şu an için düşünmüyorum. Tabi ilerleyen zamanlarda hikaye değiştirilirse gelebilir ama Cypher konusunda kimileri Nora'nın eşi olduğu söyleniyor. Kimileri de Cypher'ın Nora adında bir kızı olduğu söyleniyor. Yani iki tarafta da kesin bir şey yok bu konu hakkında. Nora'nın geleceği hakkında kesin bir şey diyemiyorum veya geleceğini tahmin edemiyorum. Şu an için herhangi bir bilgi yok. Eğer Cypher tarafından da Nora gelir ise Cypher'ın hikayesinin tamamen açıklanması gerekiyor diye düşünüyorum ben burada. Lucian'ın mesela League of Legends hikayesi birkaç defa değiştirildi bu konuda. Onun için Cypher'ın da eğer Nora gibi bir ajan gelecekse ya da Cypher'la alakalı bir ajan gelecekse hikayesinin değiştirilmesi ya da tamamen açıklanması gerektiğini düşünüyorum. Sorunun cevabında şu an için hayır olduğunu söyleyebilirim. Bir sonraki sorumuz ise Y doksan dokuzdan gelmiş. Yeni kısımda renkler tekrar sıfırlanacak ya. beş ranked'dan sonra herkesi daha düşük renklere mi atacak? Bundan önceki kısımda olduğu gibi yoksa derecesiz olarak mı gözükecek? Bir maç attıktan sonra tekrar eski renkimize mi dönecek? Kafam karıştı demiş. Kafanı karışacak bir şey yok aslında burada. Valorant'ın bölümleri ve kısımları var. Şimdi bölümler yüz günde bir geliyor. Ama kısımlar böyle iki ayda bir, işte bazen otuz kırk günde bir gelebiliyor. Kısım güncellemeleri içerisinde renkiniz kalıyor. Ama siz o renki yeniden elde etmek için bir maç dereceli oynamanız gerekiyor. Kaldığınız puandan, bölümden devam edebiliyorsunuz bu kısım güncellemeleri içerisinde. Ama bir bölüm güncellemesi olursa mesela yakın zamanda olduğu gibi bunu aynı League of Legends'ın yıllık mesela sıfırlanmasına benzetebiliriz. Eğer League of Legends oynamışsan bunu biliyorsundur. Ocak ayında bu sezon başlar ve Kasım ayında bu sezon biter. Sıfırlanmanın sadece yılda bir olduğunu League of Legends'ta söyleyelim. Ama Valorant'ta bu sıfırlanma üç dört ayda bir oluyor. Yani doksan yüz yirmi gün arasında bir sıfırlanma oluyor. Sıfırlanmanın olması için beşinci bölümü görmemiz gerekiyor. beşinci bölümünde daha var. Bu bir kısım güncellemesi. Bunu da söylememiz gerekiyor. Umarım sorunun cevabı olmuştur. Diğer sorumuz Bekir Erdem'den. Viper animasyonundaki silah ve set ile ilgili bir sızıntı var mı demiş. Şu an için bir şey yok. Silahın geleceğini ben ilerleyen zamanlarda Viper'la alakalı ya da Dediğim video ile alakalı düşünüyorum. Set ile ilgili bir sızıntı var mı demişsin. Sızıntı şu an için yok set ile ilgili. Haftaya bir set gelecek ama şu an için bir bilgimiz yok. Açıklama tarihinde ben Cuma'dan sonraki günler olacağını düşünüyorum. Genelde bir kısım geleceği zaman Cuma'dan sonraki günler sıcak geçiyor bizim için. Umarım sorunun cevabı olmuştur. Arif Emre Köseoğlu sormuş. Yeni kısımda gelecek topluluk savaş biletiyle alakalı bir sızıntı var mı demiş. Sızıntı yok ama şöyle bir şey söyleyebilirim size. Biliyorsun Haziran ayları içerisinde geçen senede her bölge kendi içerisinde belli başlı içerikler oylamıştı. İşte en yüksek oyu alan bir sonraki savaş bileti içerisinde ya da topluluk savaş bileti içerisinde olacağını söylemiştir Riot Games. Bunları kısım savaş biletinde her bölgeye özel içerik olarak görebiliriz bir sonraki bölüm içerisinde. Yeni ajanın veya yeni haritanın gelmeyeceğini düşünürsek topluluk savaş bileti içerisinde aslında bunları görme ihtimalimiz var diye düşünüyorum ben savaş biletinden ayrı olarak. Abdullah Aykul sormuş. Market sorunu çözülecek mi gece pazarı ile demiş. Şimdi market sorununun çözülmesi için bence tamamen baştan yapılması gerekiyor marketin de, söylemişim videolar içerisinde zaten. Bu yama ile düzeleceğini düşünmüyorum. Dördüncü bölüm ikinci kısım içerisinde. Ama ilerleyen zamanlarda bununla alakalı mutlaka bir güncelleme göreceğiz. Çünkü herkes isyan ediyor bu konuyla alakalı. Onun için bunun düzeleceğini söyleyebilirim. Ama ne zaman konusuna kesin bir şekilde cevap veremiyorum. Gece pazarı düzelir mi demişsin. Gece pazarı hakkında tamamen bir güncelleme gelmesi gerekiyor. Onun için bu güncelleme mağaza güncellemesiyle eş zamanlı olabilir. Ona da dikkat etmek gerekiyor. Topluluk kısmının son sorusu Muhammed Emin sormuş ki benim sorum kutu açma gelecekti, belgeleri falan sızdırılmıştı. O ne oldu? Şimdi en son kutu açma olayı tamamen içerisinden içerikler çıkması değil. Yani kaplama çıkması, işte sprey çıkması değil. Kutu açma günlük bir kutuydu. Aynı farklı oyunlarda olduğu gibi oynadığınız zaman kazandığınız. Bu günlük kutu içerisinde X P ile alakalı içerikler geleceğe benziyordu. Tabii şu anlık aldığımız bilgiler böyle ama benim düşüncem kutu açmanın gelirse ileri bir tarihte Valorant'ın Clash modu ile alakalı olacağını düşünüyorum. Valorant'ın Clash modunun ne olduğunu da bilmiyorsan şöyle özetleyebilirim. Arkadaşların ya da oyunda tanıştığın insanlar ile takım olup senin dereceline yakın bir şekilde insanlarla karşılaştığın bir küçük bir turnuva modu diyebilirim. Birinci ya da ikinci yarıda ödüller oluyor genelde. Bence bu kutu modu hem bu oyun modu içerisinde olacak hem de günlük bir maç kazandığınız zaman X P verecek şekilde bir kutu olacak. Benim düşüncem böyle ve dördüncü bölüm ikinci kısım içerisinde de bu Clash modunu görme ihtimalimiz var diyorum ben. Eğer bir bölüm içerisine gelecekse de kısım içerisine gelecekse aslında sonraki hafta tam bununla alakalı diye söyleyebilirim. Normalde videoyu böyle bitirmek istemiyorum ama bilgisayarım editlerken sıkıntıyı yaşattı bana ve zaten uzun bir sürede on dakika üzeri videoları editleyemiyorum. Şimdi böyle açıklamaların nedeni ise part part ayırmaya karar verdim. Bunları topluluk kısmını ilk önce yükleyeceğim. Yani şu an gördüğünüz videoyu. Sonraki bölümde ise yani part ikide ise yarın büyük ihtimalle o da olur. Sunucu içerisinde sorduğunuz soruları cevaplıyor olacağım. Kusura bakmayın bu arada bilgisayar konusunda bir sıkıntı yaşadım ve upload'ım da en azından bazı noktalarda biraz Sıkıntı çıkartabiliyor bana yüksek miktarda bir yükleme yapmak istediğim zaman. Yeniden söylüyorum, özür dilerim, kusura bakmayın. Sonraki video içerisinde hepsini cevaplarını görebileceksiniz. Eğer sorunuz topluluk sunucusu değil ve sunucu içerisinde kalmış ise onları tekrarlıyorum. Yarın görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Buruk bir video sonu oldu ama yapabileceğim bir şey yok. Sonraki videolarda görüşürüz dileği ile sizlere veda ediyorum.